Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızdayız. <clears throat> Şöyle size döneyim de. Pausa'ya durdum. Pausa'ya durduk, bir kahve yapalım kendimize. Bardağımız nerede? Ne yaptık la bardağı? Allah Allah. Hatırlamıyorum ki. Bardağı çıkarttığımı bile hatırlamadım. Bir bakalım. Aynen bardağı çıkartmamışız. Bardağımızı çıkartalım. Bir tane de kaşık alalım. Kaşık alalım. Kahve kaşığı. Evet. Bu şekil. Bir kahve içelim. kırk beş dakika mola vereceğiz. Buyurun gelin diyeceğim de diyeceksiniz ki bu gecenin vakti vallahi biz uyuyacağız. Ne işimiz var? Bir tane daha atayım la. Ne işimiz var kahveyle? Yol gidenindir. Sen hele bir yoluna bak diyeceksiniz diye size çağırmıyorum sizi. bir, iki, üç, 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 beş olsun. Bir tane de benden olsun. Aracımızı aldık. Diğer videoda dediğim gibi boş gidiyorum yine çekiciyle. Ee, nasıl söyleyeyim? Şu an çekte pause verdim. Çekte pause verdik. Slovak'ta da biraz durmamız lazım şeyden dolayı. O Gobox Mobox yaptırtacağım. Takacağız. Onun Gobox'u bela. Alması bela, satması bela. Bu şekil bir kahvemizi yapalım. kırk beş dakika molamızı verelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Biraz da tırın içini çekeceğim. Çeviriyorum kamerayı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir Macar sabahından tüm dostlara selamlar, saygılar olsun. Berlin Truck Story'den çıkış yaptım.
Benim
Macar'a kadar geldik sağ selamet. Allah'ın izniyle istikamet ana vatan. Bakalım yolda bizi neler bekliyor? Yol durumu nasıl? İleriki videolarda onlara da bakacağız. Öyle gidiyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi geldik. Geri dönüyoruz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Durumlar nasıl? Bizimkiler zaten klasik. Siyah asfalt, beyaz çizgi. Geçen seferden birkaç teşekkür mesajı vermek istiyorum. Gerek Edirne'den çıkıp Silivri'de Olcay Başkanımıza teşekkürlerimizi sunuyorum. Sağ olsun bizi Silivri'de karşıladı. Sohbet, muhabbet hoştu. Teşekkürler Olcay Baba. Ondan sonra İstanbul'da Harun abi olsun. Allah razı olsun. Ahmet Baba, selamlar, sevgiler olsun. Teşekkür ederiz. Bizi çok güzel ağırladılar. Biz memnun kaldık. Allah da sizden memnun kalsın. Ayrıca Bolu'da Hüseyin abi, Hüseyin Adamcığım. Allah razı olsun abim. Teşekkür ederim. Çok güzel bir sabah sohbeti, sabah kahvaltısı. Çok teşekkürler. İşin gücün rast gelsin. Ankara'da Ahmet Aynacı abim. Allah razı olsun. Diğer abimin ismini unuttum. Sana da selamlar, saygılar olsun abim. Ee, Salman abi vardı. Sağ olsun bizi, Allah razı olsun. Gölbaşı'nın gölün tepesine çıkarttılar bizi. Güzel bir üzerinize afiyet diyeyim. Güzel bir, bir ızgara yedik. Teşekkürler Ahmet abi. Allah razı olsun. Gerek sohbetleriyle, gerek ilgileriyle teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ondan sonra arkadaşlar Mersin'de Oğuzhan kardeşim, e, Onur Saruhan abim, teşekkürler. Bizi Onur abi dağda güzel bir akşam yemeğe ne götürdü. Oğuz kardeşim bizi Mersin'de güzel bir kafede ağırladı. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar. Bu ne la? Yolun ortasında ne yapıyorsunuz? Oğlum manyaksınız, necisiniz la? Neyse. Konumuza gelelim arkadaşlar. Abilerim. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin. Var olun. Biz işte dostluktan yanayız. Her şey öncelikle dostluk, kardeşlik, arkadaşlık. Biz ona göre adımımızı atıyoruz. Kardeşlikten yana, dostluktan yana. Ve bize gelenler de sağ olsunlar. Hepsi kardeşçe, dostça geliyorlar. Böyle bir teşekkür etme gereğinde bulundum. Ee, teşekkürlerimizi sunuyorum bütün arkadaşlarımıza. Var olun. İsmini sayamadıklarım darılmayın. Ee, bana da hak verin. Herkesin ismini aklımda tutamıyorum şimdi. Kimler vardı? Çok kişi vardı İstanbul'da da. Ee, nasıl söyleyeyim? O kadar yol geliyoruz. Ee, yolun stresi, sıkıntılar, Bulgar'ın sıkıntısı, yani zaten geçen servis komple bir teşkaleydi. O yüzden yani kafa filan kalmamıştı bende. O yüzden kusura bakmayın isminizi sayamadım arkadaşlarım. Sizler de var olun. Tüm arkadaşlarımıza selam olsun. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gerek yorumlarıyla, güzel yorumlarıyla, gerek dostluklarıyla biz bir aileyiz. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin arkadaşlar.
Videonun devamı gelecek. Şöyle biraz Macar'ı böyle çekelim dedik. Macar'ın gündüz vakti. Şöyle bir bakalım Macar'da neler var neler yok diye. Şimdi Natlak kapıya doğru gidiyoruz. İstikamet Svilengrad. Orada gümrük yapacağım. Ondan sonra ana vatan. Allah kısmet ederse bu şekil planım var. Tabi ileride yolun durumu, şartı ne olur bilmiyorum. Ama gönlümüzden geçen bu diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman Allah herkesin gönlüne göre versin. Videonun devamı gelecek. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.